Bunlar çıkmayacak değil mi konuşmada?
Üzülerek hatırlanacak, pişmanlığa kapılmayacak o an bir daha bile yok. Çalacak bir kapım yok.
Ee, bir hobi olarak başlamıştım bunu. Aslında eğitimini aldım üniversitede. Ee, daha sonra korona zamanında can sıkıntısından işte hobi olarak yapmaya başladım. Ve ilerlettikten sonra e, yani çok fazla çeşit yapmaya başladım. Ee, daha sonra bunu etrafımdaki insanlar sergilemem gerektiğini tavsiye ettiler bana. Ee, birkaç tane sergiye çıktım. Ürün olarak mısır kabuğundan bebekler yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Mısır kabuğundan bebekler. Bolu'nun simgesi Abant Nilüfer'ini çalıştım. Bu da yine mısır kabuğundan. Önceden bunları çocuklara e, oyuncak için yapıyorlarmış. Yani bu nitelikte kullanıyorlarmış ama biz şu anda dekoratif amaçlı, yani bunları dekorasyon amaçlı kullanıyoruz.
Hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah'a emanet. Merhabalar, çocukluk yıllarım geri gelsin isterdim diyor.
Biz de üniversitedeyken e, eskiden olduğu gibi korkuluk gibi dümdüz e, kollar e, ve bacaklar üzerine yapmıştık, çalışmıştık. E, dediğim gibi ben bunu ilerlete ilerlete, çünkü şimdiye kadar yaklaşık bir bin tane bebek yapmışımdır. İlk yapmaya başladığımda her seferinde e, bir önceki bebeğimin farklı, yani her seferindeki biraz daha e, şöyle şöyle denesem, şunu da eklesem, bunu da kullanabilirim aslında dediğim zaman çok çok farklı oldu.
Diyarbakırlı. Onun eşi var Emine abla. Harika yapar.
Şu şekilde. İstediğimiz şekli verebiliriz. Eteklerinin üzerinde. Niye? Anne ben de bir şey şey yapayım, ben, beni de şey yap diyordun. Hep öyle bize öğretmen olarak çaycı şeyden. Benim bir de artı Türk kahvesi. Şey, dekoratif süs.
Tamam.